Hiç modern dünyanın hızından tamamen uzak, sade bir hayat yaşamayı hayal ettiniz mi? Amishler, teknolojisiz bir yaşamı yüzyıllardır başarıyla sürdüren bir topluluk. Bugün, onların sade yaşam felsefesine, inançlarına ve modern dünyaya karşı duruşlarına yakından bakacağız. Amishler, on altıncı yüzyılın sonlarında Avrupa'da ortaya çıkan bir Hristiyan mezhebinin üyeleridir. Kökenleri, Anabaptist hareketine dayanmaktadır. Anabaptistler, Reformasyon döneminde vaftiz uygulamalarına karşı çıkmış, yalnızca yetişkinlerin kendi iradeleriyle vaftiz olabileceğine inanmış bir grup Hristiyan olarak tanınır. Zamanla bu topluluk, liderlerinden biri olan Jacob Ammann'ın etkisiyle daha katı bir dini anlayış benimseyerek Amishler adıyla anılmaya başlamıştır. Jacob Ammann, Amish topluluğunun bugünkü yaşam tarzını şekillendiren kilit bir figürdür. on yedinci yüzyılda İncil'e tam bir bağlılık ve dış dünyadan mümkün olduğunca uzaklaşmayı savunan katı dini kuralları benimsemiştir. Onun bu görüşleri, topluluğun bugün halen sade, mütevazı ve topluluk odaklı yaşam tarzını belirler. Ammann'ın sadelik ve alçak gönüllülük vurgusu, Amishlerin sade kıyafetlerinden sosyal düzenlerine kadar hayatlarının her alanına yansır. Ayrıca, topluluğun birliğini korumak için disiplini ön planda tutmuş ve kurallara uymayanların topluluktan dışlanabileceği bir sistem geliştirmiştir. Bu sayede Amishler, modern dünyanın etkilerinden uzak kalmayı ve kendi içlerinde güçlü bir dayanışma kurmayı başarmışlardır. Dinlerine ve toplumsal düzenlerine yönelik baskılar nedeniyle bin yedi yüzlü yıllarda Avrupa'dan Amerika'ya göç etmişlerdir. Avrupa'dan Amerika'ya göç ederken öncelikli olarak dini özgürlük arayışıyla hareket ettiler. Avrupa'da, özellikle İsviçre ve Almanya gibi ülkelerde Anabaptist inançları nedeniyle ağır baskılara maruz kalıyorlardı. Bu topluluklar, yetişkin vaftizini savundukları için hem Katolik hem de Protestan otoriteler tarafından tehdit olarak görülüyordu. Zulüm, hapis cezaları ve hatta ölümle sonuçlanan baskılar, onların yaşama haklarını kısıtlıyordu. Avrupa'da artan nüfus ve sınırlı toprak kaynakları, tarımla geçinen Amishlerin hayatını zorlaştırıyordu. O dönemde Amerika, özellikle Pensilvanya gibi bölgeler, dini özgürlüklerin tanındığı ve bol tarım arazilerinin bulunduğu bir yer olarak öne çıkıyordu. William Penn'in dini azınlıklara sağladığı hoşgörü politikası, Amishler için cazip bir seçenek sundu. Özellikle Pensilvanya, Ohio ve Indiana gibi bölgelerde topluluklar halinde yaşamaya başlamışlardır. Bugün Amishler, Amerika Birleşik Devletleri'nde otuzdan fazla eyalette ve Kanada'da yaşamlarını sürdürmektedir. Yaklaşık üç yüz elli bin kişilik bir nüfusa sahip oldukları tahmin edilmektedir. Toplumsal ve dini kuralları katı bir şekilde takip ederler. Onlar için mütevazı bir yaşam tarzı, Tanrı'ya olan bağlılıklarının bir göstergesidir. Elektrik, araba veya modern cihazlar gibi yenilikleri kullanmaktan kaçınırlar. Çünkü bunların toplumları üzerinde olumsuz etkileri olabileceğine inanırlar.
Bu sade yaşam tarzı, onların hem inançlarını hem de birlikteliklerini korumalarını sağlar. Amishlerin dünyası, köklerine sıkı sıkıya bağlı bir yaşam tarzını temsil eder. Sadelik, disiplin ve topluluk dayanışması, onların kimliklerinin temel taşlarıdır. Ancak bu yaşam tarzı, dışarıdan bakıldığında bir yandan hayranlık uyandırırken, bir yandan da büyük bir merak konusu olmuştur. Onların bu özel dünyasını anlamak, kültürlerinin derinliklerine inmekle mümkün. Amishler, modern teknolojiyi büyük ölçüde reddeder. Bunun temel sebebi, teknolojinin topluluk üzerindeki olumsuz etkilerinden korkmalarıdır. Telefon, araba, elektrik gibi modern araçların bireyselliği teşvik ederek toplumsal dayanışmayı zayıflatacağına inanırlar. Örneğin, arabalar yerine at arabası kullanmayı tercih ederler çünkü araba, topluluğun diğer üyelerinden uzaklaşmayı kolaylaştırabilir. Elektrik, dış dünyayla fazla bağlantı kurmalarına yol açabileceği için genellikle kullanılmaz. Amishler için bu tutum, dünyadan kopmak değil, aksine inançlarını ve topluluklarını korumaktır. Ancak bazı durumlarda sınırlı bir şekilde modern araçlardan faydalanırlar. Örneğin, işlerini sürdürmek için güneş panelleri veya jeneratörler kullanabilirler. Aile, topluluğun temel taşıdır ve genellikle aileler altı ila on çocuk sahibidir. Çocuklar küçük yaşlardan itibaren sorumluluk almayı öğrenir. Erkekler genellikle çiftçilikle, kadınlar ise ev işleriyle ilgilenir. Topluluk içinde herkes birbirine destek olur. Örneğin, bir çiftlik evi inşa edileceği zaman tüm topluluk bir araya gelir ve Barn Raising adı verilen etkinlikle işi birlikte tamamlar. Bu, hem dayanışmayı güçlendiren hem de sosyal bir etkinliktir. Sade kıyafetler giymeleriyle dikkat çekerler. Kıyafetleri genellikle tek renkli ve dikişsizdir. Erkekler geniş kenarlı şapkalar ve askılı pantolonlar giyerken, kadınlar uzun elbiseler ve başörtüleri takar. Bu kıyafet tarzı, onların dış dünyadan farklı olduklarını göstermenin yanı sıra alçak gönüllülük ve sadelik prensiplerini de yansıtır. Amish topluluğu, dini inançlarına sıkı sıkıya bağlıdır. Hayatlarının her alanında İncil'in öğretilerini temel alırlar. Kiliseleri genellikle sabit bir bina yerine, her hafta farklı bir aile evinde toplanarak ibadet ederler. Bu, topluluk bağlarını güçlendiren bir başka gelenektir. Eğitim konusunda ise Amishler, seküler eğitim sisteminden ziyade kendi okullarında eğitim verirler. Çocuklar genellikle sadece sekizinci sınıfa kadar eğitim alır ve ardından çiftçilik, zanaat veya aile işlerine odaklanır. Eğitim, onların topluluk içinde gerekli becerilere sahip olmasını sağlamaya yöneliktir. Vergi ve askerlik konularında inançlarına dayalı özel bir bakış açısına sahiplerdir.
Vergiler konusunda devletin otoritesini tanır ve yasal yükümlülüklerini yerine getirirler. Ancak sosyal güvenlik vergisi gibi topluluk içi yardımlaşma prensiplerine aykırı vergilere karşı dini muafiyet talep edebilirler. Askerlik konusunda ise barışçıl bir duruş sergilerler ve savaş ya da silahlı hizmetleri dini inançları gereği kesinlikle reddederler. Pasifist bir topluluk oldukları için çatışmalardan uzak durmayı esas alırlar. Modern dünyanın getirdiği televizyon, internet ve otomobil gibi teknolojik unsurlardan tamamen uzak bir yaşam sürdürmektedirler. Eğlence anlayışları yalnızca dini içerikli şarkıların canlı performanslarla söylenmesiyle sınırlıdır. Çocuklar için yapılan oyuncaklara yüz detayı eklenmemesi ise topluluğun resim yasağına dayanan katı dini kurallarından kaynaklanmaktadır. Amish topluluğunun bir bölümü, Avrupa'daki dini ve sosyal baskılar nedeniyle Osmanlı topraklarına göç ederek İstanbul, İzmir ve Kars gibi bölgelere yerleşmiştir. Bugün, Kars kaşar peynirinin bu topluluğun mirası olabileceği düşünülmektedir. Amişler, modern dünyadan büyük ölçüde uzak durmayı tercih etseler de tamamen izole değillerdir. Çiftçilik, marangozluk ve el işçiliği gibi alanlarda ürünlerini satmak için dış dünyayla iletişim kurarlar. Özellikle organik ürünleri ve el yapımı mobilyaları oldukça popülerdir. Ayrıca Amish gençlerinin hayatında Rumspringa adı verilen özel bir dönem vardır. Bu dönem, gençlerin topluluğun dışına çıkarak modern dünyayı deneyimlemelerine olanak tanır. Rumspringa'nın ardından gençler, kendi iradeleriyle Amish topluluğuna katılıp katılmayacaklarına karar verirler. Çoğu genç, bu süreçten sonra topluluğa dönmeyi ve Amish yaşam tarzını benimsemeyi tercih eder. Amişlerin yaşam tarzı, modern dünyanın kaotik temposunda hepimize ilham verecek dersler barındırıyor. Onların sadeliği, topluma bağlılıkları ve güçlü aile değerleri, aslında hayatımızda neyin gerçekten önemli olduğunu bize hatırlatıyor. Elektriksiz, internetsiz bir hayat kulağa zor gelse de, belki de bu sade yaşam, huzurun ve mutluluğun kapılarını aralamak için bir anahtar olabilir. Modern dünyanın dışında yaşamayı deneyimlemek ister miydiniz? Bir günlüğüne bile olsa, teknoloji ve günlük koşturmalardan uzak, doğayla iç içe bir yaşam sürmeyi hayal edebiliyor musunuz? Amişlerin ilginç dünyasını ve diğer farklı kültürleri keşfetmeye devam etmek için takipte kalın.